Efendim merhabalar. Öncelikle dün Süper Lig şampiyonu Galatasaray ile e, Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe karşı karşıya gelecekti. Arabistan'da, Suudi Arabistan'da Süper Kupa karşılaşmasına çıkacaktı. Ancak Suudi Arabistan yetkililerinin bir takım sıkıntılar çıkartması nedeniyle maç iptal edildi. Siz bunun hakkında neler söylersiniz?
Yani Atatürk yoksa Türkiye yoktur. Arkasındayız, sonuna kadar durduğumuz tavırdı, çok doğru, bir, haklı bir tavırdı yani. Atatürk yoksa Türkiye yoktur. Çok ben de arkasındayım yani, tüm Türkiye olarak arkasındayız. Çok doğru bir karardı. Diyeceklerim bu kadar yani.
E, sosyal medyada da bir takım siyasiler şey açıklaması oldu. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Samsun, Ankara, Amasya gibi önemli şehirlerimizde oynansın bu karşılaşma diye bir açıklama oldu. Siz bunu destekliyor musunuz?
Yani e, o kadar çok şey olur ama mantıklı bir hareket olur. Mesela Samsun'da oynansa daha güzel olur tabii ki. Anlamlı olur en azından.
Öncelikle e, zaten ben taviz vermiyorum duruma. Çok saçma bir durum. Ama herkesin her iki tarafında kendine göre haklı payları var tabii ki. Biz Türk bir ülkeyiz, Türküz. E, tamamen dinimize de, ülkemize de önem veriyoruz. Atatürk de bizim için çok önemli bir insan, çok önemli birisi. E, onların da kendine göre haklı payları var. Çünkü neticede onlar da bizim stadımıza final maçı oynamaya gelsin. İngiltere Kralı'nın resmini asmak, asmak istese izin vermeyiz. Ee, aynı şekilde onlar da bu düşünce altına girdi. Atatürk resminin asılmasını, Atatürk'ün olmasını istemedi. Bize göre çok karşı bir durum ama onlara göre de normal bir durum. Onların ülkesindeyiz. Onların kararlarına saygı duymak zorundayız. Duymadık, çıktık gittik. Bu da gayet olması gereken bir durum. Ee, İstiklal Marşı olayında zaten İstiklal Marşı'nın herhalde okunmasını bir şey demediler diye biliyorum ben daha doğrusu. Atatürk'ü tamamen sorun yaptılar. O konuda bir şey demeye hakkımız yok. Çünkü neticede kendi ülkelerindeyiz dediğim gibi.
Şey, Ali Koç'un bunun hakkında bir açıklaması oldu. Atamızın sözüyle maça çıkacaktık. Anladığımız kadarıyla Suudi yetkililer bunu kabul etmedi diye bir açıklama bulundu. Siz bunu hakkında ne söylersiniz?
Ee, Ali Koç'u bu konuda sonuna kadar arkasındayım zaten. Ben her türlü zaten e, Beşiktaşlıyım. Fenerbahçe taraftarını da severim. Ali Koç'u da seven bir insanım. Tamamen kararlarından dolayı çok e, milletin saygınlığını kazandı zaten bu son konuşmalarından sonra. Gayet uygun, gayet de yerinde bir olması gereken bir konuşma, açıklamaydı. Zaten Türk takımlarından da bunu bekliyorduk.
Peki neden Suudi Arabistan oynandı? Bunun hakkında da bir şey söyler misiniz?
Ee, onun hakkında e, onun hakkında bilgim yok ama tamamen stadın güzelliğinden dolayı daha layık olunca bakımından belki bir düşünce olmuş olabilir.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında.
Ee, benim de her zaman önce en, en önce isteğim de şuydu. Atatürk'e önem veriliyorsa Samsun'da oynanması benim tavizimdir, benim yetkimdir. Bence bunu isterim ben yani.
Yani ben kendim maç maç takip etmiyorum. Hiçbir fanatiğim yok yani. Hiçbir takım tutmuyorum. Ama Atatürk'ümüze saygı duymaları gerekiyordu. Çünkü o bir lider yani. Başka bir lider ben tanımıyorum. Yani Atatürk'ü de herkes tanıyor yani. Bütün şimdiye kadar yirmi, yirmi tane yurt dışına gittim. Atatürk'ün ismi her yerde geçerli. Atatürk'ü unutturmaya çalışıyorlar ama biz kararlıyız yani Atatürk'ü unutmayacağız. Asla unutmayacağız.
Şöyle de bir tartışma var abi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu maç Arabistan'da değil Türkiye'de oynamalı diye bir tartışma var. Sen bunun hakkında ne söylersin?
Bir daha söyler misin?
Arabistan'da değil Türkiye'de oynansaydı keşke Türk Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu özel günde bu maç Türkiye'de oynansın diye bir tartışma var. Neden Arabistan diye bir tartışma var. Sen bunun hakkında neler söylersin?
Neden Arabistan?
Ya parası olan kazanıyor, anladın mı? Şimdi biz artık yani şu ekonomik sıkıntılardan dolayı bir sürü dert, tasa, yani kim kime dumduma. Yanlış bir şey yani. Bir şey değil.
Son olarak demek istediğim şey varsa.
Son demek istediğim bir şey var mı? Son demek istediğim bir şey var. Zam olmasın, insanlar rahat yaşasın.
Biz bunlardan anlamak ya. Ekmek girik biz ya. <laughs>